Evet değerli arkadaşlar, değerli spor kamuoyu. Tabii çok mutlu değiliz, çok memnun değiliz böyle maçlardan sonra gelip konuşmak. Maçın neticede teknik değerlendirmelerini hocalar yapıyor. Bizler güzel futbol seyrini izleyip keyfini çıkarmak istiyoruz. Fakat galip gelsek de gerçekten uğradığımız haksızlıklar, yani Trabzonspor camiasının özellikle sessiz kalmayacağı e, şekilde bugün de gördük. Yani e, Türkiye Kupası'nda finale çıkmış bir takımız. Geçen hafta yaşadığımız bariz hataları gördük. Yani biz artık kötü niyet, art niyet, iyi niyet bunları geçtik. Neden hep bizim başımıza geliyor? Neden hep Trabzonspor'a karşı böyle bir önyargı var? Bu çocuklar gördüğünüz gibi doksan dakika inanılmaz mücadele ediyorlar. Alın teri döküyorlar. Burada çok büyük bir emek var. O çocuklara saygısızlık. Yani diyecek söz bulamıyoruz gerçekten. Böyle bir maç güzel başladı. Biz atıyoruz, hakem atıyor. Biz atıyoruz, VAR atıyor. Biz pardon, Alanya atıyor. Yani sonuç itibariyle üç puan alıyoruz, mutlu değiliz. Niye? Yani futbol gerçekten artık kendi mecrasından çıkmış durumda. Daha dikkatli olunması lazım. Bu sadece Trabzonspor'a, dört büyük kulübe değil, tüm Anadolu takımlarına, tüm kulüplere. Gerçekten artık yani sabrımız sınanıyor. Şuraya çıkıp da maçtan sonra konuşmaktan inanın nefret ediyoruz. Ama bir camiayı temsil ediyoruz. Camiamız lime lime doğranıyor ve buna sessiz kalamayız. Sonuç ne olursa olsun. Sonuç itibariyle şurada sezonun bitmesine birkaç maç kaldı. Lütfen diyoruz artık. Lütfen biraz daha dikkatli, biraz daha adaletli olalım. Artık biz maçlardan sonra teknik anlamda maç hakkında konuşmak istemiyoruz. Ve şu çocukların emeğine yazık. Gerçekten buna yazık oluyor. İyi akşamlar diliyorum.